Kapalı çarşının labirentvari sokaklarında toz ve gölgelerin altına gizlenmiş halde Mira adında bir bebek yatıyordu. Sarı, kıpırdamayan gözleri yüzyılları aşan bir karanlığı içinde saklıyordu. Amerikalı bir koleksiyoncu olan Mark Turner bu bebeği okyanusun ötesine, sessiz bir Virginia banliyösüne götürdüğünde yanına sadece bir oyuncak getirmedi, bir kabusu da getirmiş oldu. Mira eve adım attığı andan itibaren hava soğudu, gölgeler uzadı ve sessizliğin yerinde fısıltılar yankılanmaya başladı. Tüm bunların merkezinde ise küçük bir kız vardı. Gözleri kısa sürede bebeğin uğursuz ışığını yansıtmaya başladı. Bu, kıtaları aşan bir lanetin ve unutulmayı reddeden bir karanlığın hikayesidir.
Beni eve götür.
Mark Turner, dar ve sıkışık antikacı dükkanına merakla ve nadir parçalar bulma arzusuyla girdi. Mira, çatlamış bir cam fanusun altında duruyordu. Üzerindeki kumaş elbisesi kalın bir toz tabakasıyla kaplıydı. Sararmış gözleri boş bakıyor gibi görünse de garip bir şekilde canlıydı. Yaşlı dükkan sahibinin sesi titreyerek yükseldi. "Bu bebek sıradan bir oyuncak değil, onu sakın çocukların uyuduğu yere koyma."
Dikkatle dinle.
Uyarıları hiçe sayan Mark, Mira'yı dikkatlice sardı ve Virginia'daki evine gönderdi. Yolculuk uzun sürdü. Kutu yağmur ve zamanla hırpalanmıştı. Sonunda eve ulaştığında evin havası değişti. Aniden çöken bir soğuk, duvarlara sinmiş bir gölge gibi yayıldı.
Geliyorum.
Mark, Mira'yı kutudan çıkarıp kızının odasına bir rafa yerleştirdi. O gece ışıklar titredi. Emily uykusundan uyandığında bebeği odanın karşısında gözlerini dikmiş şekilde gördü. Küçük kızın parlak ve masum gözleri zamanla donuklaştı ve sarı, uğursuz bir parıltıyla ışıldamaya başladı.
Uyku zayıflar içindir.
Emily kısık bir sesle Mira'ya fısıldadı. "Benimle kalır mısın?" Bebeğin çatlamış porselen dudakları belli belirsiz bir gülümsemeye dönüştü. Odanın köşelerindeki gölgeler büyüyerek yatağa doğru sürünmeye başladı.
Sonsuza dek.
Mark ve Sara garip olaylar fark etmeye başladı. Kapılar kendi kendine gıcırdayarak açılıyor, oyuncaklar yer değiştiriyordu. Geceleri Emily'nin fısıltıları daha da ürkütücü hale geldi. Kız anlaşılmayan Türkçe kelimeler söylüyordu ama bu kelimeler odanın içine tarifsiz bir korku yayıyordu.
Benimle oyna.
Evdeki karanlık yoğunlaştı. Bir gece Mark koridordan hızla geçen bir gölge silüet gördü. Hava birden soğudu, nefesi buharlaştı. Emily'nin gözleri daha parlak sarı ışık saçıyordu.
Hep seni izliyorum.
Çaresiz kalan Mark bir Osmanlı el yazması buldu. Yazmada bir büyücünün ölü ruhları hapsetmek için labubu olarak bilinen bir bebek kullandığı anlatılıyordu. Ama büyücü öldükten sonra lanet ters dönmüş ve karanlık bebeğe bağlanmıştı. Uyarı netti. Bebeği asla çocuğun uyuduğu yere koyma.
Mührü kır.
Emily'nin tavırları değişti. Artık gözlerini kırpmadan konuşuyor, sesi kalın ve soğuk çıkıyordu. Sara, kızını Mira'nın önünde eski bir söz dizisini mırıldanırken buldu. Bebeğin çatlak yüzündeki gülümseme genişlemişti.
Bize katıl.
Evde eşyalar kayboldu. Fotoğraflar, oyuncaklar, hatta Mark'ın saati. Gölgeler yoğunlaştı, odalarda soğuk noktalar oluştu. Bir gece ailenin köpeği hiçbir iz bırakmadan yok oldu.
Tek tek.
O uğursuz gece saat 03.33'te Turner ailesi hiçbir iz bırakmadan kayboldu. Ne çığlık ne kavga sesi, sadece boğucu bir sessizlik. Mira ise hala rafta oturuyordu, gözleri sarı ışıkla parlıyordu.
Artık sen karanlığa aitsin.
Günler sonra dedektif Isabel Reyes olayı araştırmak için eve girdi. Salonun ortasında Mira hala oradaydı. Sarı gözleri loş ışıkta parlıyordu. Isabel tereddütle bebeği eline aldı. O an laneti fark etmeden kendi evine taşımış oldu.
Kaçamazsın.
Turner ailesinin başına ne geldiğini kimse bilmiyor. Mira'nın laneti hala sürüyor ve bir sonraki kurbanını sessizce bekliyor. Eğer lanetli evler, cinli eşyalar ve karanlık efsaneler ilgini çekiyorsa doğru yerdesin. Abone olmayı unutma çünkü bazı kabuslar sessizce sona ermez.